<laughs> Çocuğun pişmaniye yemesi çok tuhaf. İnsanlar burada zorlu şartlarda kilometrelerce uzaktan sular getiriyorlar. Türkiye'den şeker getirdik. Hatta tatlılar falan da getirdik. Onları vermek istiyoruz. Hayatlarında ilk kez baklava deneyecekler. İlginç bir kabile. Yani kabile hayatı ilginç. They like Kalashnikov here.
They like very much. To build a house is a woman's task.
Erkek olmak burada bayağı bir avantajlı diye düşünüyorum kabilelerde. Kesinlikle daha az çalışıyorlar. Five or six, they start to take care of the babies. Yes. Buradaki adamın beş tane hanımı var. O zaman beş tane ev var. Ve unu suyla pişiriyor. Başka bir şey yaptığı yok. Şu sıcak, bakın onu tutması lazım. Ve eli yanıyor kadının. Bir nebze olsun yüzlerinde bir mutluluk verebildiysek çocukların, o bile bizi mutlu ediyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Etiyopya Omo Vadisi'ndeyiz. Kabile ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şöyle etrafı size göstereyim. Birazdan bolca hem çocuklarla konuşacağız. Öncelikle olduğumuz yeri bir anlatmak istiyorum size. Dünya haritasından Afrika'ya doğru bir yolculuğa çıkalım. Sudan'ın altına doğru iniyoruz Etiyopya için. Eritre, Cibuti, Somali, Kenya, Güney Sudan bu ülkenin komşuları. Biz de güney batısındayız. Sizin de bir gün yolunuz Etiyopya'ya düşerse şapka almayı unutmuyorsunuz. Bu bir güneş kremi ve uzun giyiniyorsunuz. Çünkü burada sivrisinekler sizin sağlığınızı tehdit edebilecek belli başlı rahatsızlıklar taşıyabiliyorlar. Mesela sıtma. Sağ olsun benim rehberimin şapkasını aldım. Çünkü şöyle bir yanık var bende. Etiyopya'da olabildiğince size ilkel kabileleri göstermek istiyorum. Daha önceki bölümlerde bir Sezgin abiyle tanışmıştık. Burada yaşayan Türk, kabile bölgesinde yaşayan tek Türk, tek beyaz insan hatta. Çok farklı bir hikayesi vardı. Onun lokantasına misafir olmuştuk. Şimdi de bakın böyle bir yerdeyiz. Gördüğünüz genel olarak bir kabile evi. Üstünü böyle sazlıklarla batıyorlar. Alt tarafta da bunları odunlarla, çubuklarla, sopalarla destekliyorlar. Çocukların da nasıl beklediğini görüyorsunuz. Ben de rehberi o şekilde bekliyorum. Geldiniz buraya, işte rehber bulacaksınız. Mesai gerçekten çok iyi. Zaten siz de tanıyorsunuz kendisini. Ama şöyle bir durum var. Sizin bulduğunuz rehber bile burada tek başına bu bölgelere girmiyor veyahut da giremiyor. Yanına bu bölgeden bir yerel rehbere ihtiyacı var. Şu pembeli arkadaş da bizim yerel rehberimiz olacak. Mesai, good morning.
Good morning.
How are you?
Very, very good. So we are here in Nyangatom village.
Hı hı.
So Nyangatom is originally from uh, from uh, Karamajong cluster. Ajoka?
So the Nyangatoms are from uh, Uganda.
Okay.
According to their legend, two brothers lost a cow. They just follow the footprint of the cattle. Then after they passed the Omo River, they pound the cattle. They returned back to their land. Oh my gosh.
<laughs> Yeah, it's okay.
Can I start again? Right?
Just continue.
They found a cattle around this place. When they try to return back to their land, the water is, the Omo River is completely full, and they stay two months here.
Mm-hmm.
Then after, in their village, everyone thought that they were dead because there are animals. There is Ma- Omo National Park is very close by. Then after two months, they went back again to their land. It is, yeah, with, with the cattle, with animals.
With the animals. Uh-huh.
So everyone is very happy then when they see them and asking them what happened during this period.
Mm-hmm.
So they are explaining the land is very good, there is water, yeah, and it's nice to live. Then sub-branch coming from Karamajong till here. So they have like a kind of sixty-five, seventy thousand people recently in this place. Their life is based on cattle. And at the same time, when you try to marry in Nyangatom, you have to pay dowry, around thirty-five cows for a woman.
One woman, thirty-five cows, huh?
And yeah, and Kalashnikov.
They like Kalashnikov here.
They like very much. So it's must. They, they are one of the calmest tribe in the Omo Valley. Let's go to the village. Joka. Ajoka is like hello.
Hello. They have lots of necklace, right?
Yeah, a lot of beads, yeah, necklace. Because uh, as a gift, first it's uh, first gift is from the father.
Hmm.
One, just one, one bit. The next, they just try to find, sell something from the village, like chicken, egg. Then they start buying and they make bigger and bigger.
I see that here for watch leash, right?
Yeah, watch. Yeah, they do. Yeah, they love it.
Bakar mısınız? Casio yazıyor kadının kafasındaki Şey, kayışta.
If it Matarabo?
Kamar.
Dudakların altına demek ki burada bir şeyler takmak, burada kültür.
Eh?
Kulaklar delik, saçlar farklı.
They, they do uh, also here piercings.
Piercing.
They also put water and
To split, huh?
split, yeah.
They like to split.
Yeah. And it's also part of beauty.
Beauty. So they sell some souvenirs here, right?
Yeah, souvenirs, yeah.
Because they know that tourists come here.
Okay, let's go inside the house and see.
Okay.
It's a
Aa, depolarına bakın. Yerden yüksek yapmışlar, muhtemelen hayvanlar yetişemesin diye.
and it's
Mısır, buğday. Artık neyse ürünleri. Aa, makas var burada. Ne oğlum? İlginç bir makas. What is that?
It's a Caesar, yeah?
Huh?
Uh, what is it, Yeah? Okay, let's go inside the house here. This is for their animal, the cow, and storage and chicken.
Okay.
Uh,
Şurası hayvanları tuttukları yermiş.
for the goats and cows.
Yine çalılıklarla örtmüşler. Kapatmışlar. Bir de kapı koymuşlar kendilerine. Evin içine gireriz. Orada daha detaylı fark var mı yok mu gördüğümüz kabilelerden anlarız diye düşünüyorum.
Eh? Uh, eh?
Okay. So this one is pretty big, right?
Yeah, pretty and cold, yeah, inside.
Yes. Normalde diğer girdiklerimiz bu kadar büyük değildi. Burada yeah, <laughs> modern tribe house, ha?
It's a bit modern house. Yeah, it's a, it's a mud.
Kille yapmışlar. Okay. Clay.
Also, it's uh, to build a house is a woman's task.
Can you ask her what she does in one day?
ጠዋት ተነስተሽ ምን ትሰሪያለሽ? Okay, first the morning is I wake up and I clean inside and outside. Then after I boil coffee. Then after coffee, I start preparing food.
Okay, what they eat?
ምንድን ነው የሚበላው እዚህ?
Mashilla.
Sorghum and maize.
Everyone here.
Is sorghum and maize.
Okay, and do they eat any different food in a different time of a day?
ከማሽላና ከማሽላና ከበቆሎ ውጭ ሌላ ምንድን ነው የሚበላው? ሌላ I mean,
Kukuza kukuza tarimo ito tokoko tolema tanyamae. Ngesi imuji sua.
ከዛ
uh, when it's rain, farming on the side of the Omo River, if we don't have enough, we can buy it from the town. There is a small village.
Okay.
We buy from there, cook and eat.
Okay. If they buy something, they eat different.
Yeah, different.
If they don't buy, they eat the same.
Yeah. If it's really dry season, uh, we we slaughter a goat or a cow, then we eat. But if you don't have enough cow or goat, you have to go deep inside the bush and to your family, then you ask them to give you for a cow or for a goat.
Like, so what they do, except going to field, sleep, and eating.
ከመብላት ከመተኛትና ማሳ ከመሄድ ውጭ ሌላ ስራ ምን አለ?
Aloger sua ana mana tani epone toloto ikare a ngakies kibwakina ngakipi irikena kona kako kuja toripok.
ማዛችን ሄደን ኦሞ ጋር ሄደን
We have a lot of tasks.
Tokok iyong itwaan.
So uh, we went to the Omo River, we bring water and we carry it on our head. And also we do our beads, the beads. This one.
Hmm, okay.
And also we make jewelries, we make our clothes.
Şuna.
There is like a lot of activity. So they, yes.
They always produce something.
And this is like they just keep it. This is like a,
Koke ni eriabuni iyong akok torukok iyong kona kibaki nakipi tamat toker jik.
ወዱ ከታመመ በድንጋይ እንትን አድርጎ ከዛም በኋላ ውሃ ውስጥ
okay, if someone's sick, so they we just use this.
Ngolo
We just use this plant as a medicine. Yeah.
Really, what they do with this plant?
ngolo
Yeah, they just crush it.
Okay.
Yeah.
Okay.
And with mix with water, drink it.
Uh-huh. Do you know what is the name of this?
ስሙ ምንድን ነው የዚህ?
Lo saja.
ስሙ ለሳያ ነው።
Losaya, Losaya, Losaya.
Losaya. In which language is that?
In Nyangato.
Nyangatom
You do you know this?
No, no, Losaya.
Losaya.
saja. Ngolo nyangatom.
ኃይለኛ መድኃኒት እኮ ነው።
Okay, thank you very much.
It's very strong medicine.
Kichepi iyong daang kichepi iyong daang lokojokon lokojokon daang kona kipe emusi iyong kona toker jik.
ከብቶች ጋር ያለው ሰዎች በጣም በቃ ለምን አያስቀምጥም? ወደ ከታመመ
This is the medicine, huh?
Yeah, there is uh, no access to go to clinic.
No. Okay, all right. We can move another and see another house.
Ekokara.
Thank you. Şöyle bir şey fark ettim.
የለውም ይሄ እንደዚህ መሀል
Evlerin bakın üstünde böyle küçük bir teneke var. Bir de bazı yerlerde bakın güneş paneli var.
እዛ ጋ እኮ ዝናቡ ደግሞ ከዘነበ በዛ ውሃ ይገባል።
Telefonlarını şarj etmek amacıyla. Şimdi belki mesaj bize açıklar onların ne olduğunu.
ና ና ዞር በል ዞር ወደዚህ ነው ወደዚህ ነው።
See, you see from the top, so everything is start from there, from the top.
Şöyle. Hı hı.
Because when it's rain, the first drop is coming up. So it should have to, they should have to bend it.
Okay.
That's why they just start as a focal, as a center. It's a center of the house.
Hmm. Eşyalarını asıyorlar. Yani çok da fazla gördüğünüz gibi bir eşyası yok bu insanların. Bir kahve yaptıkları yenilikleri var. O kadar. Ya bu küçük çocuklar. Minikler. Şunun saça bak. Saça bak şunun. <laughs>
You see, let me show you. It's like she's chewing tobacco. They keep tobacco there.
Sigarayı bayağı kulak arkası yapmış ama çiğnenebilir olana. Is she married?
Yes.
How do you know?
Easy.
Like what changed after marriage?
They start marry very early age.
Mm-hmm. But do they have any different hairstyle? Or... No?
They have a lot of beads when they marry.
This?
Yeah.
Bunlar nazar boncuğuna benzer şeyler var şurada.
They exchange with also with cow or goat, the beads, because mostly they don't have money.
Here after five or six they start to take care of the babies.
Yes. Early age.
Early age. Çocukların yüzünde yaşanmışlıklar var. Çıkın sinekler. Senin de yüzünden gitsin sinekler. Güzelliğe bak.
She wanna go to the river.
She's going to river.
Yeah.
Bakın su almaya gidiyor kız. How far from here to river?
Oh, half an hour? Arı, salasa dakika mı?
So she's going to walk half an hour
Yeah. Half an hour.
and when she,
Return back the same.
with a full tank of water.
After.
Huh?
Yeah, twenty-five liter.
Şu kız yirmi beş litre suyla yarım saat geri gelecek.
She carry on her
Yarım saat gittikten sonra.
tough.
Tough. Life is really tough. How many people do live here in this area?
In this area, like two hundred, two hundred.
Okay.
But they have,
How they choose to live with those two hundred?
it's up to them. I mean, if they wanna live here, they decide with a group. Maybe they are friend, family.
I think they cook food there. Let's see.
Hmm?
Şurada bir yemek yapıyorlar.
እንዴት ነሽ? ማታረበ ነው አላየሁም።
Can we ask them to lit a fire?
ከእሳት እንደዚህ በእንጨት ማውጣት ይቻላል አይደል? አዎ። Yeah, yeah, they do it.
They do it? Can I ask them how they do?
There is special uh, stick. Maybe we will ask in the Hammer village.
Okay.
This is a traditional forage.
Yemeklerini yapıyor.
Ngide robo pote.
Şu sıcak, bakın onu tutması lazım ve eli yanıyor kadının onu tutarken. Ve unu suyla pişiriyor. Başka bir şey yaptığı yok. It's tough and the pot is hot.
Yeah, very hot.
She has to fight with the movements.
Fight with the fire. Yeah.
Mutfakta yukarısı. Yemek birazdan hazır olacak. Çocuklarına verecek. Bak hazır. Kadın nasıl alışmış onu tutuyor eliyle ya.
Hmm?
So she is going to feed her this baby, right?
Yeah.
Bakalım nasıl bebeği besleyecek bakalım. Okay.
No, it's not. It's for her husband. There is someone inside.
There's someone inside.
Yeah, the, the husband is inside.
Ah, okay. Koca içerideymiş.
No.
Ben de bebeği, küçük bebeği besleyecek zannettim de içeride. Yeah? Gireyim içeri de. Size içerisinde göstereyim. Selam selam. Abi. Erkek olmak burada bayağı bir avantaj diye düşünüyorum kabilelerde. Kesinlikle daha az çalışıyorlar. Şu yemek. Ha, she's sick. Okay.
He's sick and coming. Salam.
Selam. Abi o zaman biz dinlenmesine bırakalım. Hoppa. Şu çocuk elinde ek şey var, hamuru. Şu an gördüğümüz yerdeki bakın çitlerle çevrili bölüm var ya. bir, iki, üç, dört, beş tane ev varmış burada. Buradaki adamın beş tane hanımı var.
Kocası.
O zaman beş tane ev var. Yani şey var tabii. Bir adam kaç tane ineği varsa ona göre evlenebiliyor.
Eh? Lomenat.
Yani kadınlar yani hepsi aynı evde yaşamıyor. Bu bölüm o adamınmış. Muhtemelen zengin bir adam ki bu kadar çok e, ineği var. There are so many kids here.
Yeah. Yes.
They like to have babies.
Yeah. If someone is like having five wives, imagine.
Yes.
We're gonna give them the candies.
Yeah, let's, let's give them some candies.
Yeah.
Türkiye'den şeker getirdik. Böyle bir hatta tatlılar falan da getirdik.
መኪና ላይ መጣ።
Onları vermek istiyoruz. Bir şeyler farklı olur hem denesinler.
ልጆች፣ ሴቶች ብዙ የለም። ተሰለፍ ተሰለፍ።
Şimdi.
ግን it's not it's not enough.
Yes, what are we gonna do? Ya biz çikolata, baklava, pişmaniye falan ben getirmiştim de.
I'm gonna give some. ተሰለፍ ተሰለፍ።
Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Hepsi yemeyecek. İşler biraz karıştı.
አይበቃም።
Şöyle arkadaşlar, baklava ben getirmiştim. Hem baklava denetmek de istiyorum, hem pişmaniye getirmiştim. Bunları ben şeyden aldım.
የለም ቆይ ነ
E, Duty Free'den aldım. Çünkü bayağıdır buradayız ya, bozulur falan bir şey cartçurt olur diye.
ትልልቆች ወደዛ ቆይ ወደዛ ተሰለፉ።
Bir de çikolata aldım. Should we make pieces, pieces and pieces?
Yeah yeah yeah
Arkadaşlar şöyle bir baklavamız var. Çok fazla bir parça yok. Ama elimizde olan bu. Hayatlarında ilk kez baklava deneyecekler. Gönül isterdi daha fazla getirelim, daha güzel şeyler getirelim ama elimizde olan bu. Baklava açıldı, pişmaniye açacağız şimdi. Çocukların hepsi çiz- dizildi buraya. Bir şekilde abi hepsine yedireceğiz bunları. Böleceğiz, edeceğiz, bir şey yapacağız.
<laughs>
Pişmaniye çok ilginç oldu ya. Like piece of piece, you can give some piece and...
Okay.
<laughs>
ብላ ብላ ብላ።
Çocuğun pişmaniye yemesi çok komik ya.
እንኪ ነይ
Come here.
ና ተሰለፊ ሲበቃል። ነይ እ ቆይ ዞር አንቺ ዘር በይ።
Aha baklava da.
ቆይ ሁሉም ይደርሳል።
Arkadaşlar baklava yani çok az geldi. Umarım herkes eşit dağılmıştır ama işler biraz karıştı yani burada. Çünkü aha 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 arbede çıktı şok. Şu kız şuna bakın, şeyi götürmüş. <laughs> Cevizli şeyi, fıstıklı kısmını götürmüş. Bak paylaşıyor. Olmamasına rağmen birazını ona verdi. Gördünüz mü?
<laughs> O da kendi payını aldı.
ይጣፍጣል እንዴ?
Ya yine fena olmadı bence. Bazısı çikolata yedi, bazısı pişmaniye yedi, bazısı baklava yedi falan. Ee, herkese böyle birer ikişer küçük parçalar da olsa gidecek şekilde ayarlamaya çalıştı Mesai. Umarım mutlu olmuşlardır çocuklar. İlk kez böyle tadları taddılar. Biz de olabildiğince arkadaşlar bu anları sizlere göstermeye, paylaşmaya çalıştık. İlginç bir kabile. Yani kabile hayatı ilginç. Gerçekten bu insanlar burada göçebe şekilde yaşıyorlar. Bu insanlar burada zorlu şartlarda kilometrelerce uzaktan sular getiriyorlar. Bir nebze olsun yüzlerinde bir mutluluk e, verebildiysek çocukların, e, o bile bizi mutlu ediyor. Şimdi tabii ortam biraz daha rahatladı. Bakın böyle şuradaki gibi. Bak, öpüyor, elini öpüyor. Çikolata var elinde. Belki orada kalan son şekeri yiyor çocuk. Yine de bana sorarsanız ben bir daha olsa bir daha getirir miydim bunları? Sanırım getirmezdim. Çünkü o kadar fazla şey taşıyamıyorsun. Buraya gelmek o kadar da kolay değil. Böyle biraz daha hediyelik eşya getirmek belki daha mantıklı olabilir bu insanlar için. Küçük e, böyle takı, takınmayı, takmayı çok seviyor onlar. E, bu hayatlara da bugün böyle misafir olduk. E, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tekrardan başka bir kabileden sizlere selamlıyor olacağız. Şimdilik see you goodbye, have a nice day diyelim.